Bekle, başlattım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şöyle. Ha, ben bunu biliyorum. Sizlerle birlikte arkadaşlar böyle İsmail'in gösterdiği bir P U B G WoW'u oynuyoruz. <laughs> WoW. Lan. Oha oha oha. Güzel oyna biraz ya. Haritayı beğendiyseniz lütfen beş yıldız verin. Ne yapayım? Ama ciddiyim, ne yapayım?
Sesim geliyor mu?
Evet geliyor. Neredeydi lan bu?
Her vurduğumuzda yeni silah alıyoruz.
Biliyorum. Ben bunun başka bir versiyonunu oynamıştım. Hop. Lan? Lan ben eğildim. Sen kafadan isabet ediyorsun değil mi?
Sesim geliyorsa ses aç.
Ah ah ah, basayım şöyle.
Öldük be.
Basayım şöyle, basayım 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 basayım.
Silah kötü ya.
Hi hi hi. Lan? Ama eğilmedi. Bana ne ya? Eğilmedi.
Oha A K.
Şike var. Bu maçta şike var. Bu maçta şike var. Arkadaşım. Yoruma alacaklar.
Oğlum.
Lan.
Güzel değil miydi?
İyi vurdun da. Ha, Fehmi mi diyorsun?
Otel.
Lan. Ben oradan sıkamam. Bu maçta şike var. <laughs> Bu maçta şike. Lan kafadan vuruyorum, ölmüyorsun, hile ya.
Onun canım, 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 canım çok gitti canım. Hayır, gelme, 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 gelme.
Allah.
Hayır, ah doldu. Rush'ta kötüyüm.
Vay ya. Bu ne? Fehim yanında mı? Fehim yanında mı? Abi videoyu alıyorum. Neden ölüyorum ben?
Onun Rush'ta kötüyüm ama ben ya.
Fehim, e, Fehim yanında mı? Allah. Hiç can gitmedi. Ha ha ha. Vuramadı ki. Lan. Ya ama sürekli kafandan vuruyorum. Fehim yanında mı İsmail? İsmail.
Bu kadar.
Fehim yanında mı? Allah. Allah. Lan. Ey, lan oyun çöktü bir anda. Sen de çok güçlü bir silah var ama M dördü yenemez. M dördü yenemez. Bu ne? Hadi olmaz. PowerPoint. Lan. Ulan. Benim yanında mı lan? İsmail cevap. Allah Allah. Kaç kere öldü bu? Ah.
Ya. Hop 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 hop. Vuramazsın. Bak bak bak. Lan. Hileci. Hileci. Arkadaşlar. Hileci. Hadi bir. Aa, Kar doksan sekizi var. Ya sen çoktan bunu kullandın. Bu maçta şike var. Bu maçta şike var. Bak pompalıyla gelme. Pompalıyla gelme. Kar doksan sekiz. Şuraya geç. Hop. Bak. Bak. Vurma. Lütfen. Gelme. Lan. Hileci İsmail. Hileci İsmail. Hop. Geç şuraya. Geç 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 geç. Hop. Lan. Hileci. Oo, füzesi var. Füzesi var. Allah. Allah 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 Allah. Gel. Aa! Aa, kılıç kılıç kılıç, son hamle. Son hamle. Çık lan. Allah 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 Allah. Oy! Ucuz kurtuldu. Gel. Allah, ah, hayır, hayır, hayır. <laughs> Allah. Tekte öldürürüm.
Oh! Oh! Allah! <laughs> Gelemezsin. Gelemezsin.
Ne yapalım? Hile hile.
Gel.
Hem de. Ne hile.
Oo!
Aha.
Büyük maç. Büyük maç. Büyük maç. Oo! Hayır.
Heh, hele şükür böyle işte ya.
Hayır. Ana. Ana. Ölmedim. Aa, daha varmış. Lan normalde benim bildiğimde kılıçtan sonra olmuyor. Gelme. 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 <laughs> Gelme. Ya.
Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır.
Hmm.
<laughs> Ama dürbünüm yok. Ya hayır ama yine dürbünüm yok. Hayır. Allah. Allah. Hayır. İsmail cevap ver. İsmail cevap ver. İsmail acil acil acil. Bak. İsmail ya niye konuşmuyorsun? Lan. Ya dürbün değiştiremiyorum ben ya. Niye hile? Dürbün niye yok ya? Oh. Ya. İsmail videoda rezil ediyorsun beni. Olmaz ki. Olmaz. Ya İsmail bir cevap verir misin? İsmail.
İsmail cevap ver. İsmail cevap ver. İki saattir niye konuşmuyor? Allah.
Oh.
Niye sen bu kadar iyisin ya? Hile ya. Niye ben balkondan dalmıyorum? Bir de dürbünü de açmıyorum. Deliyim ben. Cidden deli bir video yapıyorum. Ne var? Ya füze varmış. Ya bilseydim füze olduğunu. Aa! Aha aha aha. Çok tehlikeli. Famas. Yandım, Famas var. Famas var. Famas var. Eee ben kaçtım. Hoppala. Allah. Famas asla yenemez. Allah. Lan burada. <laughs> Lan. Lan berabere. <laughs> Kazandın mı sen? Trans yazdı ben de berabere. On Allah beni de öldürdün diye. Hadi. Gel gitme. İsmail. Aç şunları bebeğim. Aç. Kim bana istek bunu yoksa? İsmail.
He efendim.
E sen iki saattir cevap vermiyorsun. Videodayım ya. Niye? Galiba yanlışlıkla sesimi kapattım. Neyse buna mı girelim? Bak, diğer benim dediğime mi girelim?
Sen dediğine gireyim bu sefer.
Tamam. Ama ilk başta ben çıkayım bir sana istek atayım. Tamam bu. Hadi bakalım. Sen bununla oynuyorsun normalde.
Uy.
Ne oldu? İsmail. Giriyorum ben şu an. Ha, girdim. İsmail. Sen bunu oynuyorsun normalde değil mi? İsmail. Sen bunu normalde oynuyorsun değil mi? Şunların yerlerini değiştir. Ya direkt öldün ya. Geliyor. Havada vurulacak bak şimdi. Bak iyi izle. Bekle.
Thank you.
Lan. İlk defa oluyor. Lan ilk defa havada vuramıyorum. Bak geri kaçtı. Kaçıyor. İyisin. Ben A V M ile oynuyorum boş. Yağdır. Neyse ben de şu sevmediğim M yirmi dört ile oynayayım. Oo, easy. Lan. Ama ikimiz birlikte vurduk. Hile. Ben ha ha ha. Vuramadan. Hop. Arkadaşlar devam ediyoruz ama bir türlü videoyu bitirmedim. Abi siz ne yapıyorsunuz orada? Oy havada vurdum. Gördün mü? Hoppala. Hemen de ölüyorsun ya. Hemen de ölüyorsun ya. Biraz insan güzel oynar biraz. Hop. Biraz gelsin. Oo, oh, oh, oh. Böyle. Benim burada olduğumu unutmayın.
Hop. İsmail, bir cevap ver.
Ne oldu? Nerede lan adam?
Lan sen niye hiç cevap vermiyorsun?
Anam. Tava yiyeceğim, tava yiyeceğim, tava.
Geldim geldim geldim. Lan tava tava ben tavayı hiç sevmiyorum biliyor musun?
Tava.
Ömer hem tavayla oynuyor hem tavayı sevmiyor.
Allah'ım.
Bekle bekle geliyor. Bekle. Hala bizi be
Thank you.
Yedi bir tane.
sağa doğru gitti biraz. Lan niye?
Oğlum ye lan.
Pusucu Victor. Ha, of be. Aa, kazandık. Hala videodayım bu arada. Bitirmedim mi? Neyse bitireyim şimdi. Yok ya, bir tane daha atabiliriz. yirmi beş dakikalık video çekiyorum çünkü şu an on altı dakikası oldu. Arkadaşlar sizinle de hiç konuşamadım. İsmail. Arkadaşlar yine Ömer. Bak arkadaşlar kardeşim de oynamak istiyor bak. Aa. Lan niye sen geç oluyor? Seninki geç mi yükleniyor? Neyse. Altı yükseldi birliğimiz. Ömer de oynamak istiyoruz. Ömer bak bu video bittikten sonra seninle oynarız tamam? Çünkü şu an hem iki kişilik oynuyoruz hem Livik oynayınca da uyumsuz kademe oluyor. Aa, ben neden anladım? Tamam bekle, ben buldum nasıl yapacağımızı. İsmoş beni duyuyor musun? Lan İsmail beni duyuyor musun?
Evet evet duruyor, duyuyorum.
Şey e, şimdi Ömer'le oynayacağız e, ama Ömer daha açmamış şey rütbeliği çünkü daha yeni açtı hesabını tamam. Şeyden
Tamam. Aşağı düşme. Var aşağıda.
Allah
Sakın düşme.
bir şey olmaz.
Adam olsun ki bu adamlar çok... Ya.
Ya oğlum bunu iyi oynuyormuş ha.
İlla vurulacağım değil mi? Nerede?
Burada. Tam dibine.
Gel.
Hoppa.
Gel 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 gel.
Burada mı tutacaksın oğlum? Adamlar geliyor.
Allah. Tamam geliyorlar.
Oğlum.
Seni şuraya bırakacağım.
Yeni. Hemen. Hemen. Dur.
Gel gel. Lan. Vurdum.
Adamlar ama iyi oynuyor.
Oo, iyi oynuyorlar cidden de. Sen sen de mi öldün?
Oo.
Sen de mi?
Evet. Oğlum adamlar iyi oynuyor lan.
Beklesin onlar. İndim aşağı.
Gel aşağıya gel.
Gelmişim. Yanındayım.
Oğlum adam beni hedef alıyor lan, tavalayacak beni. Gel yardım et bana.
Lan. Oha. Oo. Karşıdan da vuruyor. Bekle sen ona odaklan.
Ben karşıdakini sen aşağı.
Ona odaklan sen. Sen tamam. Ya. Oo. Aa, Ömer de oynuyor aynı şeyi. Lan.
Lan! Yeter ha!
Sinir oldum.
Gıcık oldum ya.
Zıpladı. Allah. Diğeri de geldi. Bir tane. Bir vurdum ya.
I need a weapon.
Abi yetmez mi ya yediğiniz? Tamam abi. Tamam abi.
Sen. Oh be.
Heh baydım be.
Sinir oldum.
Diğeri de
Bir tane yedi. Diğerini de yedi. Bayıldı. Lan ölmüyor bu.
gel aşağı.
Allah aşağıda aşağıya molotof at. Yu ama ya. Yu ama ya.
Ben bak ananı nereden geldi ya?
Abi. Nerede?
Bunlar bize oyuncak mı oynuyorlar ya.
<laughs> Efe.
Efendim.
Efe şey Efe oyun Efe'nin ismi ne ya?
Efe'nin ismi G M F.
Ha? He tamam.
G M F.
He anladım. Aa geldi geldi geldi.
Hı.
Lan görünmez oluyor. Raporlayacağım ben bunu.
Abi ya.
Arkadaşım. Görünmez olarak geliyor adam.
Abi.
Yumruk atıyor. Sabah alsana elini.
Bir...
Bu da bak.
Oha! Karşıdan
Yo, cidden de hileli. Rapor
harbi lan yumruğu attı hocam da.
duvarın içinden vuruyor adam. O baygın. Diğeri bayacağım. Diğeri de baygın. Tamam, diğeri de öldü. Geldi, geliyor, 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 geliyor.
Aha birini baydım.
Bu sefer yok, bu sefer hile yok, tamam mı? Yine mi aynısı? Bu sefer diğeri.
Oha!
Lan bunun arkadaşı hileli. Bu. Oo, oo, oo.
Oğlum ben onu baydım.
Neyse bu videoyu bitireyim. Başka bir video çekelim. Ömer. Ömer, Ömer hala oynuyor ya. Neyse biz de bir tur daha atalım, sonra şey yapalım. Hı. Bir video, ay bir tur daha atalım, sonra da bitirelim artık. Ömer, Ömer'le oynuyor. Ha, Ömer çıksın o zaman. Tamam, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.